Raflı çok amaçlı dolap 100 cm 45 cm ölçülerinde 1000 lira. Nehir'den 36 parça kutulu gold dekorlu çatal kaşık bıçak çeyiz seti 830 lira. Üçlü granit tava seti 460 lira. Metal standlı patates soğan sarımsak kabı seti 300 lira. Duvara monte 8'li baharatlık takımı 145 lira. Puantiyeli ve düz emaye üçlü tencere seti 600 lira. Etekli bürümcük sandalye kılıfı çeşitleri her biri 33 lira. 10 çekmeceli metal çok amaçlı organizer 670 lira. Oval bambu ikili tepsi seti 70 lira. Arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Paşabahçe Kozan'dan pembe tabaklı 12 parça 6 kişilik çay takımı 130 lira. Metal sepetli ahşap raf 400 lira. Korkmaz'dan kırmızı çelik çaydanlık takımı 1 litrelik demli 2 litrelik suluğu var 500 lira. Ören Bayan Tanca'dan batik yumak çeşitleri 24,50. 6 litre kapasiteli krom içten demlemeli semaver 650 lira. Gümüş kaşıklı kristal lüks cam şekerlik 60 lira. Philips Power Pro Max'ten toz torbası süpürge 3250 lira. Lav'dan güllü altılı çay bardağı 70 lira. Kolon'dan 7 parça granit tencere ve tava seti 1000 lira. Çekmeceli 4 kapaklı mutfak dolabı 750 lira. Renkli kare masa 275 lira. 3 sepetli lüks sebzelik ve meyvelik raf 125 lira. Kadınlar için pijama altları small bedenden X large bedene kadar 160 lira. Altılı renkli çok amaçlı badya seti 65 lira. Kumtel'den inox panel sürgülü aspiratör 1100 lira. Fakir Trio'dan Mega Blender set 900 lira. Ekmeklikli tek çekmeceli mutfak dolabı 450 lira. Katlı geniş bulaşıklık 245 lira. Tırtıklı çok amaçlı silikon eldiven 22 lira. Mutfak tezgah rafı ve duvara monte terek 49 cm 45 cm ölçülerinde 280 lira. 3 düşer kapaklı lüks ayakkabılık 680 lira. Vip Ahmet'ten ahşap kapaklı plastik şekerlik 45 lira. Ahşap ayaklı plastik dekoratif saksı 145 lira. Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın. Cam kapaklı renkli çelik üçlü tencere 1275 lira. Gold Rose ikili pasta servis seti 130 lira.
3 basamaklı metal mutfak merdiveni 330 lira. Çiçek dekorlu 2 litre kapasiteli akrilik sürahi 40 lira. Lüks 3 litre kapasiteli piknik termosu 225 lira. Üçlü trend zigon takımı 525 lira. Termostatlı gurme davul fırın 900 lira. Çiçek desenli kir tutmaz yuvarlak masa örtüsü 60 lira. Parex Fırtına serisinden temizlik seti 170 lira. Sürel'den döküm kare ızgara tava 375 lira. Çok amaçlı iki kapaklı ceviz ayakkabılık 575 lira. Karaca Astrid'den 4 litrelik ve 6 litrelik olmak üzere ikili düdüklü tencere seti 1500 lira. Paşabahçe'den 12 parça 6 kişilik cam fincan takımı 120 lira. Dama desen emaye ikili cezve seti 200 lira. Lav Alinda'dan ikili renkli saklama kabı 35 lira. Pratik el rendesi 25 lira. Esse'den 7 bölmeli 28 santimlik granit pankek tavası 200 lira. Standlı musluklu 5 litre kapasiteli cam su ve limonata sibili 175 lira. Fonksiyonel narenciye sıkacağı ve rende yumurta ayırıcı 40 lira. İkili emaye çay şeker kavanoz seti 175 lira. Karaca Kristal serisinden emaye 8'li çeyiz tencere seti 1700 lira. Çift renkli 35 litrelik sele sepet çeşitleri adet fiyatı 60 lira. Canlı çiçek sargılı saksıda orkide 225 lira. OMS'den granit küre dörtlü tencere tava seti 1100 lira. Dekoratif yuvarlak duvar saati 60 lira. Tek çekmeceli çok amaçlı mini dolap 82 cm 40 cm ölçülerinde 425 lira. Taç İnci serisinden çelik çaydanlık takımı 500 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Ahşap tepsili ve kapaklı altılı lüks kahvaltılık set 120 lira. Streç kapaklı emaye saklama kabı seti üçlü set 175 lira. Altılı karışık renkli cam meşrubat bardağı 70 lira. 9 kalınlık 2 genişlik ayarlı makarna ve erişte makinesi 500 lira. Korkmaz'dan çelik kapaklı 28 santimlik çelik pilav tenceresi 380 lira. Tivoli Plus'tan 26 santimlik cam kapaklı çelik tencere 300 lira. Fakir Flapper'dan Cyclonic elektrikli süpürge 1750 lira.
Pratik dikey karıştırma kabı 30 lira. Çelik kapaklı 26 santimlik çok amaçlı tava 240 lira. Lüks büyük boy silikon merdane 60 lira. Taçtan üçlü seramik tava seti 20, 26 ve 28 santimlik üçlü set 575 lira. Bambu tepsili porselen baharatlık 100 lira. Tekerlekli hasır sepetli mutfak organizeri 500 lira. Çok amaçlı 100 cm 95 cm ölçülerinde mutfak dolabı 600 lira. Hisar'dan 24 santimlik çelik derin tencere 400 lira. Emsan Troy'dan 2.6 litre kapasiteli vintage emaye çaydanlık 375 lira. 3 katlı tekerlekli yana açılır metal sebzelik 200 lira. Hascevher'den 14 santimlik ahşap kulplu vintage sütlük 120 lira. Bambu standlı cam kapaklı 28 santimlik pasta sunumluk 140 lira. Rakle'den 12 parça meşrubat takımı 230 lira. Karaca'dan 6 parça standlı mutfak servis gereçleri 260 lira. Çiftler mutfakta lüks yazılı ikili mutfak önlüğü 40 lira. Körüklü 40 mandallı mandal sepeti 50 lira. Karaca'dan silikon kapaklı dörtlü cam baharatlık 100 lira. Üçlü erzak kabı seti 60 lira. Kütahya porselenden ikili gümüş kupa 70 lira. Canlı çiçek begonyalar 50 lira. Paşabahçe mercan serisinden ikili borcam tepsi 145 lira. Mavi puantiyeli ayıcık figürlü oval kirli sepet 200 lira. Suni deri sandalye minderi çeşitleri adet fiyatı 30 lira. Üçlü kilitli derin kare saklama kabı seti 24,50. Beşli lüks banyo seti 275 lira. Bonera'dan 16 santimlik emaye kase çeşitleri adet fiyatı 75 lira. Kedi figürlü tea light mumluk 25 lira. Üçlü plastik ölçü kabı seti 45 lira. Desenli 45 litrelik plastik kirli çamaşır sepeti 145 lira. 140 santim çapında papatya desen kir tutmaz yuvarlak masa örtüsü 55 lira. Çift taraflı altılı çelik ölçü kaşığı seti 70 lira. Kayser'den 24 santimlik pastel renklerde bacalı kek kalıbı çeşitleri 275 lira. Çok bölmeli derin dikiş kutusu 34,50. Altılı kahve yanı bambu lokumluk 40 lira. Kelebek model tebeşirli mutfak yazı tahtası 45 lira. Çok fonksiyonlu sebze dilimleyici 145 lira. Desenli melamin 35 santimlik tepsi çeşitleri 35 lira.
Üçlü dekoratif metal avize 350 lira. İkili borosilikat cam ölçü kabı 100 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Lüks akrilik 3 parça mutfak seti 45 lira. Ören Bayan Tanja'dan yumak çeşitleri adet fiyatı 20 lira. Çiçek desenli altılı pasta tabağı takımı 200 lira. Nevresime yorgan sabitleme iğnesi altılı set 24,50. Sarex'ten 2000 watt gücünde ızgara ve tost makinesi 850 lira. 2 kapaklı bölmeli portmanto 1150 lira. Paşa Bahçe'den üçlü cam limonata sunumluk şişe 45 lira. Üçlü mantar kapaklı 500 cc'lik cam yağlık sirkelik 65 lira. Bambu standlı çamaşır sepeti 225 lira. Lüks yağ sıçratmaz kapak 24,50. Dekoratif yuvarlak beşli ayna seti 300 lira. Emsan Verna'dan Rose Gold yağlık sirkelik 200 lira. Ananas konseptli ikili mutfak yeralısı 95 lira. Allegro'dan 28 santimlik döküm kek kalıbı 175 lira. Desenli seramik 14 santimlik kase çeşitleri adet fiyatı 22,50. Gold renk boy aynaları 475 lira. Gold cam sunum tepsisi 95 lira. Kulplu çiçekli karebadya 25 lira. Dörtlü desenli silikon eldivenli tutaç set 50 lira. Ahşap kulplu silikon çırpıcı 40 lira. Şarjlı kablosuz masa lambası çeşitleri 145 lira. Lavdan renkli bardak çeşitleri her biri 15 lira. Karaca'dan 5 parça standlı kırmızı bıçak seti 375 lira. Güral Porselen'den dekorlu gold kupalar adet fiyatı 60 lira. Combo Chef'ten manuel pratik rondo 100 lira. Kapitene çift kişilik yatak örtüsü ve yastık kılıfı seti 300 lira. Kaymaz tavan peluş banyo halısı 100 lira. Ahşap standlı üçlü cam baharatlık 90 lira. Canlı çiçek saksılı açelya 55 lira. Keramikadan çiçek dekorlu altılı pasta tabağı 225 lira. Lüks saksıda peygamber kılıcı canlı çiçek 75 lira. Taçtan işlemeli lüks gold çelik cezve 6 fincan kapasiteli 175 lira. 8 parça havlu ve bornoz takımı 575 lira.
1,5 litre kapasiteli desenli emaye sütlük çeşitleri adet fiyatı 170 lira. Çiçek model ikili kokulu gül mum 60 lira. Paslanmaz çelik 350 bakır kaplama süzgeç 160 lira. Lavdan yeşil cam 26 santimlik kase 80 lira. Üçlü metal patates soğan sarımsak kabı 280 lira. Metal ayaklı çiçek model katlanır ayaklı yer sofrası 275 lira. Kütahya porselenden karma renkli 12 parça 6 kişilik kahve seti 325 lira. 20'li çiçek model silikon mandal 45 lira. Paşabahçe Bahar serisinden 12 parça çay takımı 115 lira. Ocaküstü granit 32 santimlik saç 225 lira. Metal saklama kapları 35 lira. Paşabahçe Alya'dan altılı çay bardağı 75 lira. Altılı porselen çay tabağı 75 lira. Gümüş ayaklı 40 santimlik oval cam meyvelik 165 lira. Ahşap kulplu keçe organizer 34 lira. Güral porselen Newborn serisinden 27 santimlik ikili servis tabağı 100 lira. Altılı karışık renkli 22 santimlik dokuzgen cam pasta tabağı seti 125 lira. Desenli harmoni üçlü seramik kavanoz seti 115 lira. Bohem püsküllü pamuklu kırlent kılıfı 70 lira. Gold metal peçetelikler 40 lira. Tabaklı renkli saksı çeşitleri her biri 25 lira. Dekorlu altılı el yapımı çerezlik 80 lira. Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.